Ömür bahçesinin gülü solmadan, gülü solmadan, uyan gel gözlerim gafletten uyan. Ecel bir gün bize haydi demeden, uyan gel gözlerim gafletten uyan, gafletten uyan. Ecel bir gün bize haydi demeden, uyan gel gözlerim gafletten uyan, gafletten uyan. Niçin gaflet ile mağrur olursun, mağrur olursun? Geçer kervan gider yolda kalırsın. Pişman olur sararıp da solarsın. Uyan gel gözlerim gafletten uyan, gafletten uyan. Pişman olur sararıp da solarsın. Uyan gel gözlerim gafletten uyan, gafletten uyan. Yunus artık yeter, sözün tutulmaz, sözün tutulmaz. Senin kumaşların burada satılmaz. Böyle gitmeyle menzil alınmaz. Uyan gel gözlerim gafletten uyan, gafletten uyan.
Böyle gitmeyle menzil alınmaz. Uyan gel gözlerim, gafletten uyan, gafletten uyan. Teşekkürler.
Gerçekten fotoğraf kareleriyle birlikte ne kadar manidar oldu.
Evet.
Böyle Anadolu'ya gidiyorsunuz. Yani ben de özellikle televizyon programları yaptığım süreç içerisinde bana en çok sorulur neden keyif aldınız? Ben Anadolu insanıyla bir araya gelmekten çok büyük keyif alıyorum. Her zaman da söylüyorum. İnsanlarla bir arada olmak, işte bazen dediğiniz gibi işte bir lokması varsa onu sizinle paylaşması, misafirperverliği, işte hani ne getirsem, ne nasıl memnun etsem, işte illa kalalım, işte illa hani gitmeyin kalın muhabbetler hep olur.
Hiç menfaat olmadan değil mi?
Evet, hiçbir menfaat olmadan. Gerçekten öyle. Hatta siz otelde falan kalacağım dediğinizde bozulur. Yani buralar ev değil mi der falan. Size en güzelini çıkartır, en güzelini sunar. Böyle gittiğiniz yerlerde unutamadığınız, aklınıza gelen böyle olaylar, anılar.
Mutlaka var. Ben şöyle söyleyeyim, hani Anadolu'yu gezdiğimiz için hani özümüzü görebiliyoruz. Biz her ne kadar şehire işte geleli 30-40 sene olmuşsa da özümüz halen orada sapsağlam duruyor. Biz mesela vardığımız zaman işte sizin bahsettiğiniz gibi sofra falan seriverirler hemen. Biraz daha sizi böyle sizi misafir etmek için çok çaba sarf ederler. Anadolu kadını mesela sofrayı hazırlar, kendisi sofraya oturmaz.
Evet.
Kenara durur. Şunu içlerini bildiğim için ben acaba benim bu ekmeğimi, yemeğimi beğendiler mi? Eğer o sofrada birisi eline sağlık ablam ne güzel yemek yapmışsın dediği an artık o 15 gün, 20 gün artık heyecandan, çok heyecanlanır. Çok benim yemeğimi yediler, sevdiler der yani. Anadolu kadını öyledir. Sofraya gelip oturuvermez. O orada hizmetini yapar. Uzaktan da seyredir. Acaba ne eksik var, bir şey var mı?
Acaba beğendiler mi, beğenmediler mi, Eksiğimiz var mı, kusurumuz var mı diye, değil mi?
gibi. Bir ufak anekdotumu anlatayım.
Tabii, buyurun.
Bir fotoğrafçı arkadaşla fotoğraf çekmeye gittik bir köye. Orada sürü fotoğraflarını çekeceğiz. Sürü şöyle, koyunlar kış gününde genelde evde bakarlar, ahırlarda bakarlar. Biz de o yemleme dediğimiz kısımları çekmek istiyoruz. İşte kuzularla beraber, işte kışın kuzularla beraber çekmek istiyoruz. Gittik bir köye. Onları çektik. Diğer arkadaşımız hadi gidiyoruz dedi bana.
Hemen oradan ev sahibi dedi ki gelmek sizden ama gitmek sizden değil. Buyurun. Hanım sofra hazırlamış. Önce bir soframıza buyurun dedi. Tabii biz sofrasına buyurduk hep beraber. Sonra kalktık, geliyoruz. Dedi ki arkadaş, ya dedi çok şaşırdım dedi. Niye şaşırdınız abim dedim ben. Ya dedi sofra hazırlamış, bizi öyle ikramda bulundu. Yani buna şaşırdım. Şaşıracak bir şey yok. Bizim özümüz bu hocam dedim. Özümüz bu. Dolayısıyla hani biz kendimiz şaşırıyoruz sonradan sonraya. Herhalde özümüzden biraz uzaklaşıyoruz gibi geliyor. Normali, hani normali unutmuş oluyoruz yani. Aslında o sofra serilmesi normal. İnsanların birbirine ikramı köy yerlerinde gayet normal şeyler bunlar.
Etmesi normal.
Hatta daha fazlası, daha fazlasıyla ikram yaparlar.
Evet, etmek lazım. Gerçekten öyle.
Böyle bir ufak hanım vardı benim. Yani şaşırma adında.
Hı hı. Evet.
Şaşıracak bir şey yok demiştim ben.
Evet.
Aslında özümüz demiştim böyle. Evet.
Evet. Sizde var mı böyle güzel anılar?
Bizde çok da işte şöyle dikkat çekecek olan bir şey ne olur olabilir diye şey yaptım. Biraz önce o benim fotoğraflarla ilgili, Komagene ile ilgili bir şeyim vardı ama.